Size tavsiyem herhangi bir kitap okumak istediğiniz zaman orijinalinden okumanızdır. Çünkü maalesef tercümelerde ve sadeleştirilmiş olan kitaplarda türlü sıkıntılar vardır. Hatta tercüme cinayeti diyebileceğimiz, sadeleştirme cinayeti diyebileceğimiz vakalar vardır. Ben bugün vakit bulmuşken Muallim Naci'nin Ömer'in Çocukluğu isimli e, kitabını okumaya başladım. on yedi sayfa okudum. Bu arada sadeleştirilmiş olanla bazı mukayeseler yaptım. Sadece birkaç yerde mukayese yaptım. Fakat buna rağmen üç tane bariz hatasını fark ettim. En başta e, elime aldığım zaman sadeleştirilmiş olanını, Meram yayınlarından çıkmış olanını elime aldığım zaman bunun e, orijinaliyle aynı olduğunu, sadece harflerin Latin harflerine çevrilmiş olduğunu zannettim. Çünkü üzerinde sadeleştirilmiş olduğuna dair herhangi bir bilgi yer almıyor. E, fakat bir iki yerde karşılaştırma yaptıktan sonra e, bunu fark ettim. Sadeleştirilmiş olduğunu fark ettim. İkincisi de e, sayfa on ikiye baktığımız zaman sadeleştirilmiş olanın on ikinci sayfasında bazı cümleler çıkarılmış. E, bazı cümlelerin de yapıları değiştirilerek basitleştirilmişler. Edebi yapıları bozulmuş olduklarını fark ettim. E, ve üçüncüsü e, bence en önemlisi orijinalinde e, sayfa on birde, evet sayfa on birin son paragrafının e, dört satırını okuyayım. Bir de sade, nasıl sadeleştirilmiş orayı okuyayım. Nasıl bir tercüme sıkıntısıyla karşı karşıya olduğumuzu fark edersiniz. E, sayfa on bir son paragrafın dört satırı şöyle diyor Muallim Naci: terbiyeli bir İslam ehli beyti içinde yetişmiş hüsnül huluk bir e, affedersiniz hasenül huluk bir adamın kalbi hissiyatı nasıl olur? Pederin kalbi hissiyatı da işte öyledir. Kimseye fenalık etmemiştir. Fakat pek çok kimselere iyilik etmiştir. Doğruluk, mertlik kendisine pederi Ahmet Ağa'dan mevrustur. Günümüz Türkçesinin telaffuzuyla okudum. Şimdi de nasıl sadeleştirilmiş ona bir bakalım. Sayfa on üçün dördüncü paragrafı.
Babam iyi ahlaklı bir adamdı. İyi bir aile terbiyesi almıştı. Kalbi de duyguları da yumuşacıktı. Hayatı boyunca hiç kimseye hiçbir kötülüğü dokunmamıştı. Elinden geldiğince herkese iyilikte bulunmaya çalışırdı. Doğruluk, mertlik kendisine babası Ahmet Ağa'dan miras kalmıştı. Gördüğünüz gibi orijinalinde Muallim Naci babasının e, güzel ahlakının kaynağı olarak İslam'ı gösterirken sadeleştirilmiş olanında bu dört satırın sadeleştirilmiş halinde hiçbir surette İslamiyet'ten bahsedilmiyor. E, bu husus, bu gerçek böylece perdelenmiş oluyor.